Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Ford Mondeo. Araç aslında bize e, gelince Z rotları değişecek diye geldi. Ön ve arka Z rotları, viraj demir göbek lastikleri değişecek diye geldi. Gördüğünüz gibi değiştirdik. Bunlar arka. Viraj demir göbek lastiklerini de değiştirdik ama arabadaki asıl sorun şu. Arabanın arka taraf salıncak, görüyorsunuz bu arka salıncağının. Arka salıncağın cıvatası, yani bu eksantrik cıvatası. Salıncağı buradan ayarı yaptığınız zaman, rota ayarı yaptığınız zaman ileri geri itiyor. Tekerin açısını ayarlıyor. Arka eksantrik cıvatası kırık, görüyorsunuz. Buraya bakın. Somun her şey üstünde. Burası kırılmış. Yani bu ne olurdu gitseydi? Bu gitseydi, bu buradan çıktığı anda Allah göstermesin teker boşa çıkacaktı ve araba takla atacaktı. Yani araç sahibi verilmiş sadakası varmış diyorlar yani öyle bir durum var şu anda. Gerçekten çok önemli bir olay şu anda bu. Bu cıvata zaten küçük bir sacın üzerine basıyor şu anda. Somunu kopmuş. Bu çıktığı anda Allah göstermesin. Zaten e, arabanın sahibi de yüz otuz yüz kırk kilo. Araba bir anda lastik bir tarafa, araba bir tarafa olurdu. Ne hale gelmiş gördüğünüz gibi kopmuş. Bu sağlam, bu kopmuş. O yüzden demek istediğim hani e, aracı yaptırırken ustaya da özellikle belirtin. Arabanın altın üstünü iyice kontrol edin. Sadece şu değişecek deyip de hemen onları yapma. Genel bir kontrolünü yap. Acil bir durum var mı? Yolda bırakacak bu şekilde böyle bir problem var mı? O yüzden ustanızı da muhakkak uyarın. Çünkü ustalarımız sağ olsunlar. Bir an önce yapayım, paramı alayım, göndereyim derdindeler. Durum bu arkadaşlar. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Hepinize Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.